Merhaba arkadaşlar, bugün Öykü yaramazlık yapmış. Bakın masamı boyamış.
Ne yaptın kızım?
Yeşile de boya bari. Hepsini kapağını açsana.
Boyama yapmayı mı öğreniyorsun?
<laughs> Zaten biliyor ya. Pembe.
Sen küçükken böyle bir şey yapmış mıydın Ömür Naz?
Aa, yapmamıştım.
Bence yapmıştın. Çünkü sen de duvarları boyamıştın.
Evet.
Duvarları boyamıştın, evet.
Aa, kapağı düştü. Bunu da boyadım. Kahverengi bu. Dilim bir pizza yapıyoruz. Bakın pizza yaptım. Ben de masamı boyamamıştım. Hiç masayı dönmedim böyle, böyle iki katlı bir oda. Bir de masayı da dönmemiştim.
Peki biz onu nasıl temizleyeceğiz?
İşaretledim. Bilmiyoruz.
Nasıl temizleyeceğiz? Onu temizlemenin yollarını öğrenmemiz lazım.
Aa, ben bu diyorum bu yerini. Islak mendili silince düşüyor.
Geçiyor mu?
Hı hı.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Bakın burada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
O yıkayayım biri kalem.
Bakalım ne yazıyor? Ne yazıyormuş?
Yıkayayım, yıkayayım biri kalem. Hadi o zaman silelim şimdi. He, tamam.
Malzemeleri alalım.
Malzememizi alalım.